Machiavelli Niccolo. Merhabalar. Bugün sizlere Niccolo Machiavelli hakkında yaptığım araştırmayı Konsantre Bilgiler kanalı üzerinden sunacağım. Niccolo de Bernardo de Machiavelli 3 Mayıs 1469'da Floransa Cumhuriyeti'nin Floransa kentinde dünyaya geldi. Machiavelli, tarih ve politika biliminin kurucusu sayılan Floransalı düşünür, devlet adamı, askeri stratejist, şair ve oyun yazarıdır. 21 Haziran 1527'de İtalya'nın Floransa kentinde öldü. İtalyan Rönesans hareketinin en önemli figürlerindendir. En ünlü eseri Prens'te, politik yazın tarihinde ilk kez iktidarın alınışı ve kurulması gibi bir sorunu dinsel ya da ahlaki kaygıları dikkate almaksızın kendinde bir amaç olarak inceledi. Bu eserinde bir kişinin hiçbir etik, ahlak veya hukuk kuralı olmadan tek başına nasıl iktidar haline gelebileceğinden bahseder. Machiavelli'nin odak noktası İtalya'nın siyasal birliğinin sağlanmasıydı. Machiavelli'ye İtalyan birliğinin sağlanmasının önündeki en büyük engellerden biri Papalık devletiydi. Machiavelli'nin önerileri ve geliştirdiği yöntemler Machiavellizmin doğmasına neden olmuştur. Machiavellizm, her şeyi hiçbir sınır yokmuş gibi yapma düşüncesidir. Machiavellizmin temeli araç, aracı haklı kılar fikri etrafında şekillenir. Machiavelli, başarıya ulaşmada hiçbir koşul tanımaz. Machiavelli'nin görüşüne göre İtalya'yı birliğe ulaştıracak tek yol mutlak monarşiydi. Prensin yetkileri sınırsız olmalıydı ve prensi bağlayan hiçbir kurum, sınıf veya yasa olmamalıydı. Machiavelli'ye göre Cicero ve Seneca'nın çizdiği adil, cömert ve yüce gönüllü hükümdar idealini eleştirdi. Machiavelli, bu niteliklerin devlet işlerini yürütmede uygun olmayacağına inanıyordu. Din birleştirici olmalıdır. Bunun için de din devlete bağlı durumda olmalıdır. Machiavelli siyasal düşünüşün laikleştirilmesi ve bilimselleştirilmesi gerektiğini savunurdu. Ancak her ne kadar kiliseye karşı olan Machiavelli, laikliği savunmuş biri olsa da hükümdarın gerektiği zaman dini de alet olarak kullanması gerektiğini belirtmiştir. Machiavelli, İtalyan birliğini kurmaya aday yöneticinin dindar olsun ya da olmasın son derece dindar görünmesini isterdi. Kendini dünya olaylarını kader ile açıklayan dini görüşlerden tümüyle soyutlamıştır. Machiavelli, insan doğasını kötü ve bencil olarak tanımlardı. Machiavelli, insanın özünde kötülük bulunduğunu düşünürdü. Bu kötülük yine bizzat insanın kendinden kaynaklanır. Özellikle insanlarda görülen elde etme arzusu bu kötülüğün en çok yansıdığı davranıştır. Machiavelli'ye göre ahlakın kökenini toplum oluşturmaktadır. Ahlakın temel ilkesinin sevgi olduğu görüşündedir. Ona göre insan her şeye sahip olmak ister ve bu arzusunun sınırı yoktur.
Orta Çağ ile bağlantıyı kesmiş ve yepyeni bir sistem getirmiştir. Machiavelli'ye göre iktidar mücadelesi veren tüm siyasal aktörler kuşku içinde hareket eder. Diderot, Rousseau, Fichte ve Hegel gibi büyük düşünürler Machiavelli düşüncelerinin olumlu yönünü açığa çıkarmaya çalıştılar. Siz de Konsantre Bilgiler kanalına sunum yapmak veya içerik hazırlamak istiyorsanız info@konsantrebilgiler.com adresine mail olarak irtibata geçin ve bildiklerinizi diğer insanlarla paylaşarak bilgelik ağacını sulayın.